Şu an sizlerle birlikte Roblox Brookhaven oynuyoruz. Evet. Ben bir tane araba alacağım. Bu kim ya? Nereye gitti? Nereye gitti o ya? Dur dibine gidelim. It's continue to end. Arkadaşlar bu arada az önce Roblox yok ha. Two months later, and a later. Two months later, and a month later. Bu arada error kodlar bu aralar Roblox'ta herkes error kod yapıyor. Yani baya gündemde şu an. Ben de çektim de bir ara ne ara o kadar like alabiliyor ki. This my this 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 this. Burada Skibidi Tuvalet yavaş yavaş akım bitmeye başladı. Bir tane bir tane kadın karakter var. Palyaço gibi. O akım başladı. Herkes şu an onun form şeyini yapıyor. Bu arada hala Skibidi Tuvalet akımları devam etsin diyenler yorumlara yazabilir. Arkadaşım yüzünden ben de bu akıma layık oldum. Yani artık ben de böyle bir virüse bulaştım. Ben de artık Skibidi Tuvalet seviyorum. İlk başta abone değildim de ama yani saçma bir şey ya. Kafa çıkıyor bir yerden. Sonra gittikçe sarıyor böyle Skibidiler. Yani bir akım çıktı mı sarar. Ben de bir akım çıkarmaya çalışmıştım. Hiçbir işe yaramadı. Arkadaşlar şu an biz normalde Brookhaven'da premiumlarımı göstereceğim size. Aa, şarjım çok az. Aa, bir şey oluyor. Aa, bir dakika, bir dakika. Aa, oyun dondu. Arkadaşlar oyun dondu. Dondu. Oyun dondu.